Merhaba arkadaşlar. Bugün VirtualBox programı kuracağız. Elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. dört bir dört sürümü var. Türkçedir. Daha iyi olur tabii kullanım açısından. Kaldırıyorum. Kurulum yapıyoruz. Ne yapacağız? Bugün e, sanal makine olarak X P yükleyeceğiz. Bunları yükle dememiz gerekiyor. Ben Windows sekiz kullanıyorum şu an. Ve Windows sekiz içinde bir X P kuracağız. Başlatalım programımızı. Evet. Program geldi. Gördüğünüz gibi Türkçe konular var. Evet. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu kısım önemlidir. Kuracağımız işletim sisteminin I S O dosyasının elimizde olması lazım. Ben X P kuracağımı söylemiştim. Öncelikle bir isim verelim. Evet, gördüğünüz gibi X P'den Linux'a kadar birçok işletim sistemi mevcut. X P var. iki bin üç, iki bin sekiz, bin yedi var, bin sekiz var. Benim elimde X P var şu an. X P C D'si. Daha doğrusu I S O'su. Onu kuracağız. Ya buradaki program, buradaki işletim sistemini kurabilmeniz için I S O dosyalarının olması gerekiyor. Bu önemli. Yoksa diğer türlü kuramazsınız. Program zaten fazla değil yani yirmi otuz megabayt bir şey. Yanlış hatırlamıyorsam bakayım. seksen yedi megabaytmış. Yani kuracağımız işletim sistemi beş yüz megabayt falandır. Evet, şimdi geldik RAM mevzusuna. Buradan ben bir buçuk gigabayt bir RAM seçimi seçeceğim. Yani siz de istediğiniz kadar seçebilirsiniz. Şu kırmızı çizgi bizim sınır noktamızdır. Onu belirtelim. Kaçmış? beş gigabaytmış. Ben bir buçuk gigabayt seçeceğim. Uzun vadeli kullanacağım biraz ben. Bu yeter. Mesela bir buçuk yapalım. Buraları next diyoruz. Evet, şimdi geldik hard disk. Şimdi iş, işletim sistemi için ne kadarlık bir hard disk düşünüyorsanız kapasite o kadarını bilirsiniz.
Ben yirmi gigabayt öngördüm. Arttırabilirsiniz tabi. Oyun kurmayacaksınız. Evet, oluşturduk. Evet, gördüğünüz gibi işlemin bir kısmı bitti gibi. Burada kuracağımız sistemin özellikleri mevcut. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Başlat diyoruz. Ve kuruluma başlıyoruz. Bu kısım önemlidir. Sanal makinemizi kurmaya başlayacağız. Şimdi buradan bizden e, kuracağımız işletim sisteminin I S O'sunu göstermesi istiyor. X P kuracaktık. X P seçtik. I S O dosyası gördüğünüz gibi. Başlıyoruz. Evet. Normal kurulumlar gibi kuruluma başlıyoruz arkadaşlar. Boyutlandırmadaki dengesizlik had safhada. Evet, devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Enter diyoruz tabii ki. F sekiz. Yeni bir bölüm oluşturmak için C'ye basıyoruz. Kuralım. Hızlı olsun. Evet, kurulum diyor. X P kuranlar bilir. Standart kurulum. Ara kaydı başlatacağım. Zamandan tasarruf olması için. Siz geçebilirsiniz tabii. Burada bir durduralım mesela. Şu an kurulumda restart attı. Evet, devam ediyor. Evet, kuruluma devam ediyoruz. Evet, ürünü anlatacağız. Diyoruz. iki dakika daha kısa sürüyor. Normal. <clears throat> Kurulum bitti. Evet, şu an bir sıkıntı yok. Açılışını bekliyoruz.
Normal bilgisayara nasıl işletim sistemi kurduysak aynısıdır arkadaşlar. Hiçbir fark yoktur. Biraz özelleştireceğiz. Olarak tıklayalım. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hop, evet, yirmi gigabayt hard diskimiz var. Çıkar diyelim. Şunu kurtulalım. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan birkaç nokta daha var. Tabii ki boyutlandırma. Şimdi boyutlandırma için burada misafir eklenti yüklememiz gerekiyor. Bu önemlidir. Öncelikle bir çözünürlüğümüzü ayarlayalım. Daha sonra tam ekran moduna da gideceğiz. Evet. Şu an çözünürlüğümüzü ayarladık. Ama gördüğünüz gibi sıkıntı. Şimdi bunu düzenlemenin bir yolu aygıtlardan misafir eklentilerini yükle diyeceğiz. İşlemin bitmesini bekliyorum. Buna evet. Evet. Biraz tıklasın. Gördüğünüz gibi standart bilgisayar nasıl kapanıp açılıyorsa aynı o şekilde devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bilgisayar açıldı. Şuradan var arkadaşlar. Şunu bir, şundan bir kurtulalım da. Lanet şeyden. Hı, tamam. Şimdi öncelikle bir çözünürlüğümüze bakalım. Bir dakika. Şunu Tam ekran yapalım. Evet. bin altı yüze yedi yüz benim çözünürlük budur. Şimdi misafir eklentisini yükledik. Bakalım tam geçiyor mu? Evet. Gördüğünüz gibi tam ekran modundayız. Hiçbir sıkıntı yok. Normal kullandığımız ekran gibi aynen full görüyoruz arkadaşlar. Şu an ben küçülttüm. Tekrar. Otomatik olarak boyutlandırıyor yani. Bu çok önemlidir. Diğer türlü çekiyoruz. Şu an gördüğünüz gibi tam ekran moduna geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar diğer bir mevzu da dosya transferi. Bu da önemlidir. Şimdi sürükle bırak şeklinde e, dosya atamıyoruz maalesef. Onun için bir ağ yolu göstermemiz gerekiyor. Sanal makinamıza. Bilgisayardan sanala dosya atacağız. E bunu nasıl yapacağız? Ona bakalım şimdi. Şimdi ağ sürücüsüne bağlan diyoruz arkadaşlar. Buradan göz at diyoruz. Şimdi buradan ana bilgisayarda yani gerçek e, görmek istediğimiz klasörü ya da dosyayı buradan seçebiliriz. Ne oldu bir dakika? Yanlış mı yaptık? Pardon pardon. Burada bir işlem eksik yaptık. Onu yapmıştım ben. Arkadaşlar buradan daha önce bilgisayarıma sağ tıklamadan önce aygıtlardan <clears throat> bu hatayı aldık. Ben de ona bakıyorum neden olmadı. Şimdi daha öncesinde e, program yapmamız gerekiyor. Paylaşım dizini tıklayacağız arkadaşlar. Orada eksik geçtik. Buradan bir dizin seçmemiz az önce belirttiğimiz gibi. Şimdi burada e, ana bilgisayarımızda görmek istediğimiz klasörü seçeceğiz. Onu seçelim. Ben şunu seçeceğim. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu yolu oluşturduk. Şimdi işleme devam edeceğiz. Evet. Şu an bir sıkıntı olmaması lazım. Bakalım. Evet arkadaşlar, sorunu hallettik. Onu bir baştan alayım ben de. Şimdi öncelikle bize e, A'da paylaşıma şey, dosya paylaşım açmamız gerekiyor. Onu belirteyim. Öncelikle belgemizde paylaşım açacağız. Daha sonra A'da dosya alışveriş yapacağız. Biz de kendi sanal makinamızda Klasörümüzü paylaşım açtık. Daha sonra ana makinamıza bağlanacağız. Az önce bağlanmaya çalıştık, olmadı. Tekrar deniyoruz. Şimdi baktık. Şimdi buradan, evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar ana makinedeki klasörümüzü görmüş bulunmaktayız. Evet. Bu kısmı bir daha baştan alalım. Dediğimiz gibi ilk başta ne yaptık arkadaşlar? Paylaşım dizini oluşturduk buradan. Buradan ana makinamızda görmek istediğimiz klasörümüzü seçiyoruz. Ben seçtim. Download klasörünü seçtim. Tam diyoruz. Daha sonra bizim de bir paylaşıma klasör açmamız gerekiyor arkadaşlar. Onu da yapıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi. Bunu da yaptıktan sonra bilgisayarıma gelip sağ tıkladıktan sonra göz atlıyoruz. Ve burada klasörümüzü seçiyoruz arkadaşlar. Ki bu klasörümüz bizim de ana makinamızdaki klasördür. Umarım bu kısımda bir sıkıntı olmamıştır. Şu an bu bizim ana makinamızın içindedir. Klasördür. Buraya ne yapabiliriz? Atabiliriz. Evet. Başka, yani gördüğünüz gibi kurulum gayet basit. Program zaten kurulumu çok kolay. Hiçbir sıkıntı yok. Klasör paylaşımını anlattık. Boyutlandırmayı anlattık. Yani siz de artık kendi işletim sisteminizi rahatlıkla kurabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. İnternete girer. Her şey var. Şuradan ben işte fazla uzatıyoruz muhabbeti ama ben muhabbeti yükleyeceğim. Yani normal bilgisayarda ne yapıyorsak aynen işleme devam.